Gel yaklaş gel. Soru çek. Bak. Uuu. Full full. Aynalı ha.
Yok yok, sazan.
Yaklaş yaklaş.
Yavaş
Lo lo lo. Bunları çek oğlum, nereye gidiyorsun? Kafayı almış gidiyor ya.
Büyük var mı büyük?
Yok, hepsi aynı ya.
Yok, ufak ya. Ufak ufak. Burada hep ufak balık. Öyle fazla büyük değil, orta büyük.
Orta bu.
Ama güzel yani, öyle şey değil.
Baba bir gün bize yine balık temizleteceksin ya. Kapat ha. Uzaktan çek.
06. Oo, öyle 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 öyle. Daha çek düşürler seni. Ha, tam yerini gösterdim ha Serhat abi.
Nereye çekilmiş?
Ha?
Gel başla.
Güzel aç ama güzel aç. Şey açamıyorsun.
Ha, aç aç.
Yani güzel böyle yuvarlak açsan var ya daha çok gider ha.
Ha, aç ya. Yapmadan. Yaklaş. Beni mi çektin?
Tam çekiyorum.
Zaten gelmeyecek de. Çektin mi beni çekme. Toru çektim. Toru çektim ya.
Çekiyorum şu an.
Abi niye açılmıyor? Oo, açılmadı. Manca balık geldi.
Uuu, gitti.
Balıkları çek. O da açılmadı ha. Baba ne büyük bunlar bu. Bugün var. He?
Bitiriyorum.
Zaman var. Ha, açılmadı. Babamı da çek. Peki neydi sen lan? Sen anlamadım.
Ne yapıyorsun Muammer amca?
Balık tutuyor neydi?
Ses.
Geriye.
Seksen.
Hadi.
Abi ortaya at. Ortada oynuyorlar.
Orada dolar var.
Üf, ne açıldı.
Gördün mü bak nasıl açıyorlar.
İyi açıldı ha. Aynalı aynalı.
Hadi çıkart bir aynalı be. Hadi çıkart bir aynalı be.
Yaklaş tamam.
Küçük.
Seçme seçme.
Sedat.
Nasıl?
Hey be, hey maşallah be.
Oldu mu? <laughs> Yaklaş. Bu iyi açıldı, bu dolmuştur. Ama çok iyi açıldı değil mi? Oy oy. Aynalı oldun mu abla yukarı zıplıyor bilirsen mi? Çok tuttum aynalı burada. Altı açılmış oğlum.
Niye?
Oğlum yukarı kaçtı, yukarı hep yukarı.
Altı açıldı bu ağaçlar olma.
Olsun.
Biraz.
Yavaş çeksene. Bak köşelerden.
Kula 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 gidin. Bir tane var. O bayağı kaçılmış. Aa atladı.
Gitti mi suya?
Açamadın ki.
Orada bir açtım.
Çanta doldu mu?
Çantayı taşıyamaz.
O da iyi.
Abi bir tane ayna. Altı açılıyor. Daha altı aç.
Olacak ya.